Merhabalar, Emoner Podcast'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecrin.
Ben de Derin. Bugün hepinizi ilgilendiren, özellikle de geleceğin eğitimine yön veren çok önemli bir konuyu konuşacağız. Gelişen teknoloji, yapay zeka ve medya dünyasının çocuklar üzerindeki etkileri.
Bildiğiniz üzere teknoloji her geçen gün hayatımızda daha da merkezi oluyor. Eğitimden sosyal yaşama kadar her alanı dönüştürüyor. Ama bu dönüşümün çocuklar üzerinde etkilerini anlamak, doğru yönlendirmek de bir o kadar önemli.
Teknoloji artık sadece bir araç değil, aynı zamanda düşünme biçimimizi değiştiren bir güç. Akıllı sistemler, robotik, yapay zeka ve dijital platformlar sayesinde çocuklar artık çok daha erken yaşta bilgiye ulaşabiliyor.
Kesinlikle. Mesela eğitimde kullanılan yapay zeka tabanlı uygulamalar çocukların öğrenme hızına göre içerik sunabiliyor. Böylece her öğrenci kendi temposunda ilerliyor. Bu da öğrenmeyi hem daha kişisel hem de daha verimli hale getiriyor. Peki sence Derin, teknoloji çocukların yaratıcılığını destekliyor mu yoksa onları hazır bilgiye mi alıştırıyor?
Kişiden kişiye değişir tabii ki de ama bence doğru kullanıldı mı bu bilgi çok etkili olur ve çocuğun gelişiminde bayağı katkı sağlar.
Bence kesinlikle yaratıcılığı destekliyor. Ayrıca sana da katılıyorum. Özellikle yapay zeka ile oluşan internet olsun çok daha fazla bilgi ve içerik bulunduruyor. Ama gereğinden fazla kullanımı insanı tembelleştiriyor kesinlikle. Son yıllarda yapay zeka destekli STEAM yani Science, Technology, Engineering, Art, Mathematics eğitimleri çok popüler hale geldi. Çünkü yapay zeka çocuklara soyut kavramları somut örneklerle öğretebiliyor.
Evet, örneğin çocuklar artık robotik kodlama veya üç boyutlu yazıcı tasarım yaparken yapay zekadan anında öneri alabiliyor. Bu da hem hatalardan hızlıca öğrenmelerini hem de yaratıcılarını özgürce ifade etmelerini sağlıyor. Sence bu tür teknolojiler eğitimde fırsat eşitliğine de destekliyor mudur?
Ya bence eğitimi destekliyor ve geliştiriyor. Daha kapsamlı bilgilere ulaşmamızı sağlıyor. Fakat bölgeye göre fırsatlar ve imkanlar değiştiği için zaman zaman eşitsizlikler oluşabiliyor.
Fakat teknolojinin olumlu yanları kadar dikkat etmemiz gereken tehlikeli tarafları da vardır. Özellikle medya manipülasyonu çocukların bilgiye nasıl ulaştığını ciddi biçimde etkiliyor. İnternetteki haberler, videolar ya da sosyal medya içerikleri bazen gerçeği çarpıtarak sunabiliyor. Çocuklar da doğru ile yanlışı ayırt etmekte zorlanabiliyor. Sence medya manipülasyonu çocukların gelişimini nasıl etkiliyor?
Ya bence çok büyük bir sorun. En büyük etkisi onların eleştirel düşünme becerilerinin zayıflaması. Sürekli yanlış bilgiye maruz kalan çocuk sorgulamayı bırakabiliyor ya da yanlış kanaatlere kapılabiliyor. Bu onların hem gelecekleri için hem de güven konusunda sıkıntıları için kötü bir etken. Peki sence Derin, bu sorunu engellemek mümkün mü?
Elbette mümkün. Yani yeter ki doğru adımlar atılsın. En önemlisi çocuklara küçük yaşta doğru bilgiyi, yanlış bilgiyi nasıl ayırt etmeyi öğretmektir bence. Yani onlara sadece neye inanmaları gerektiğini değil de nasıl sorgulamayı gerektiğini öğretmek gerekiyor.
Ayrıca ebeveynlerin çocukların hangi dijital ortamda bulunduğunu, ne tür içerikler tükettiğini bilmeleri de çok önemli. Bu sayede çocuk hem özgür oluyor hem de farkında olmadan medyanın manipülasyonuna kapılmamış oluyor.
Aynen öyle. Bunun yanında çocukların kaynak sorgulama alışkanlığı kazanması da çok önemli. İnternette gördüğü her bilgiyi hemen doğru kabul etmemeli. Bunu kim paylaşmış, amacı ne gibi sorular sormayı öğrenmeli ve aynı zamanda ne kadar zaman geçirdiklerini kontrol etmek çok önemli. Çünkü ekran süresi arttıkça kontrolsüz bilgi akışına yakalanma riski de artıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bunlar gerçekten çok etkili yöntemler. Özellikle medya okuryazarlığı eğitimi bence artık her okulda zorunlu hale getirilmeli. Çok önemli bir şey. Çocuklara eleştirel düşünmeyi, kaynak sorgulamayı ve dijital ortamda güvenli kalmayı öğretmek gelecekte onların bilinçli bireyler olmasını sağlar.
Evet, kesinlikle. Teknolojiye yasak koymak çözüm değil. Önemli olan onu doğru ve bilinçli kullanabilmek. Çünkü ben kesinlikle teknolojinin geleceğimiz için yararlı olduğunu düşünüyorum. Ama karşılaştığımız sorunları çözmek için de teknolojiyi düzgün kullanmamız ve bu sorunlara bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bugün teknolojinin çocuklar üzerindeki etkisinden, yapay zeka destekli öğrenmeden ve medya manipülasyonu tehlikesinden bahsettik. Aynı zamanda bu manipülasyonlara karşı alınabilecek önlemleri de konuştuk.
Gerçekten çok verimli bir sohbet oldu. Umarım dinleyen herkes hem farkındalık hem de ilham olmuştur. Ecrin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.